Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şöyle güzel, kibar bir model göstermek istiyorum. Şöyle modelimiz 9 ilmekten oluşmakta. Şu şekilde de olur arkadaşlar veya şu şekilde de olabilir. İstediğiniz şekilde model kendini güzelce gösterebiliyor. Evet. 9 ilmeğe artı 3 ilave ilmeğimiz var. 9 9 ilmeklerimizi ayarlayacağız. En son 3 tane ilmek ilave edeceğiz. Bunu bayan örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Örgümün arka tarafı tamamen ters olarak, ön tarafı da düz olarak arkadaşlar. Aralarda 3 sıra düz ilmeğim var. 3 sıra örüyorum. 4. sırada modelimizi kuruyoruz. Dediğim gibi çok basit bir model. Orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş ile ördüm. Şimdi size sadece şu şekilde iki modelden oluşan bir parçada sizlere göstereceğim. Daha önce ben başladım. Şöyle bir sıra haroşa ördüm. Siz önce lastiğinizi öreceksiniz. Lastiğin direkt üstüne benim şimdi göstereceğim şekilde modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi şöyle aldım, ipimi diğer tarafa aldım. Örgümün ön tarafı burası. Şimdi burada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar bana ilmek soruyorsunuz. Bunu çok yapıyorsunuz. Ben de her defasında gördüğüm zaman mutlaka cevaplamaya çalışıyorum. Kaç tane ilmek başlayayım. Şimdi hangi modeli olursa olsun arkadaşlar, şöyle şimdi bakın, önü bitirdim. Arka taraftayım ve tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet. Hangi model olursa olsun önce ufak bir parçada hangi ipi kullanacaksanız, hangi şişi kullanacaksanız onun ile örün. Ondan sonra onu ölçerek ilmeklerinizi hesaplayabilirsiniz. En doğru şekil odur. Ben size ilmek sayısı verdiğim zaman yanıltmış olurum. Kim olursa olsun yanıltmış olur. Çünkü elinizin örgüsüne göre, ipinizin kalınlığına, şişinizin kalınlığına, inceliğine göre değişiyor.
Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajurumu doluyorum arkadaşlar. Burada şu iki ilmeğimi sağdaki şişime alıyorum ve bakın sağ taraftaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Tekrar şişime taktım, soldaki şişime. Şu şekilde ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Bu arkadaki iki ilmeği alıyorum şöyle. Bu eksiltme yapmış olduğum ilmeği önce sol şişime taktım. Sonra diğer iki ilmeğimi sol şişime taktım. Ve buradaki ilmeklerimi örüyorum. Şöyle. Burada bir tane ajur doladım ve burada da ilmeği ilmeğin üstünden geçirerek eksiltme yapmış oldum. Yine ilmeklerimi tamamladım. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi bu tarafa doğru yapacağız. Şu ilmeklerimi önceden alıyorum, örmüyorum ve bakın ikinci ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Şöyle. Tekrar ilmeklerimi sol şişime aldım. Şu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın buradaki ilmeğimi alıyorum. Ön taraftan şişime takıyorum. Tekrar buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Şöyle. Bir tane ajur doluyorum. Şimdi bu ortadaki direğimiz oluyor. Bunu bir tane düz olarak ördüm. Şimdi ikinciye geçiyorum. Ajur doluyorum. Tekrar arkadaşlar şu şekilde iki ilmeğimi alıyorum. İlmeği ilmeğin üstünden geçirdim. Şöyle tekrar şişime taktım. Şu iki ilmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeği ön taraftan şişime taktım. Sonra bu iki ilmeğimi alıyorum. Ve bu üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tekrar bu iki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeği şu şekilde bu taraftaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar ilmeklerimi şişime aldım. Şöyle bakın. Üçüncü ilmeği alıyorum. Öndeki iki ilmeği önce şişime takıyorum. Bu ilmeğimi en başa alıp örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de örüyorum. Ajur doluyorum ve kenardaki ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Ajurlarımı da tek olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz, bir sıra ters olarak örelim. Sonra ben bir daha size şu modelin kuruluşunu göstereyim. Arkadaşlar bir sıra düz gittim, bir sırada geldim. Şöyle iki sıra. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Şimdi burada tekrar arkadaşlar iki ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Bir tane eksiltmemi yapmış oldum. Tekrar bunları şöyle şişime alıyorum arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın buradaki ilmeğimi en başa ön taraftan aldım. Sonra da diğer ilmeklerimi geçirdim ve düz olarak örüyorum. Şöyle. Şimdi burada da bu iki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimin de ikinci ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Şöyle tekrar ilmeklerimi şişime taktım. Bu ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım ve ön taraftan en baştaki şişimin en başına geçirdim ve şimdi bu ilmeklerimi de ördüm. Şöyle. Ajur doladım. Bir ilmek ördüm. Ajur doladım. Tekrar iki ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Şöyle arkadaşlar tekrar şu şekilde ilmeklerimi aldım ve ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak ilmeklerimi ördüm. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üstünden geçirdim. Tekrar şişime ilmeklerimi taktım. Şöyle alıyorum. Şişten çıkartıyorum. Tekrar bunları düz olarak örüyorum arkadaşlar.
Ajurumu doladım. Kenardaki ilmeklerimi. Evet. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle. Her renge de yakışan bir model. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.